Evet. Yine başladık böyle. Ay bu da çok güzel. Yok, hepsi birbirinden güzeldi. <laughs> Çirkin hiçbiri yoktu.
Çirkin yok canım, biz seviyoruz hepsini.
<laughs> Bir sen ne düşündüm Zekiye abla?
Hı?
Bu pamuk köpükler var ya.
Var. Ha.
O köpükler bence yazın çiçekleri daha çok koruyar.
Evet.
Ben öyle düşündüm. Ben ne bileyim.
Suyu soğuğu ve sıcağı içeri almıyor onlar.
He.
Onlar çok güzel.
Aynen, aynen. Arkadaşlar belki de size farklı gelir. Bizim bura çok sıcak memleketti.
Evet.
Çok. Yani 50'lere kadar kalkır burada sıcaklar. Biz yaşamımızı ona göre şey eləyirik. Ona ne deyilir Zekiye abla? Ona göre hayatımızı nasıl yaşamımızı ona göre uygunlaştırırıq. Buna bakın. Bunlar mor mor çiçək açırlar.
Evet.
Begonya. Size daha ne göstereceğim? Size daha ne göstereceğim kızlar, buna bakın.
Bu benim gözdem.
Şey mi? Kristat yok, kristat değil.
Değil. Kristat değil ama bu benim gözdem.
Ay maşallah.
Medal, bu kristat bak. Medal bronzo.
Ay Allah'ım.
Ya, çok güzel.
Kızlar çok tatlıdı bu. Hepsi güzel. Bu da kristat kızlar.
Bu kristat evet.
Bundan bende de var Zekiye abla.
Hı hı.
Yaprağından da kolay yürüyor.
Evet.
Rahat bir türdü yani.
Şunlar güzel.
Cici bicidiler bunlar. Çıtı pıtı.
Evet. Onlar da bir aeonium cinsi. Hı hı.
Öyle mi? Hiç ben benzetmedim yani.
Bir aeonium. Bunlar aeonium cinsi.
He, bunu bildim ama bunu. Bu para ağacına daha çok benziyor.
Hmm. Yok, aeonium cinsi. Para ağacı değil. Bu öyle.
Ay bundan ben de aldım Zekiye abla, gelecek.
Albert aynısı.
Evet çok tatlıdı.
Hmm.
Bu
Bu da para ağacı değil. Bu da farklı ama ismini tam bilmiyorum onların.
he. Zekiye abla bunları büyük saksıya keçirsen daha çok büyümez mi sence?
Oğuz galiba bu senin verdiğindir.
Yok, onu ben vermemişim.
Vermedin mi?
Yok. Öyle bir şey bende var idi. Ona benzer ama ben vermemişim onu.
Ne bileyim, bilmiyorum, senden sanki geldi gibi oldu.
Ne bileyim.
Bak bunun birini vereyim sana.
Olur. Belki senin elinden bana daha iyi gelir. Çünkü bende var.
Ne yapıyordu bu?
Bir türlü anlamadım yani.
Şeyi nereye koydun?
Yalanı yok.
Bu ortadakileri çektin mi?
Ortadakiler yok. Aa iyi ya, aklıma geldi. Onlar da gelin çekim.
Elələr var ki Zekiye abla daha saksını değişmemiş. Teşekkür ederim Zekiye abla. Bunları da galiba çekmedim. Çekmedim. Çekmişemse de bir şey olmaz. Severek gene izleyecekler. Arkadaşlar.
Bunları yeni aldıklarım toparlanmaya çalışıyorlar.
Güle güle büyüt. Zekiye abla Allah aşkına kaç alıyorsun bunları? Bunlar pahalı evet biliyorum.
Fiyatını söylemeyeyim.
Kız söyle.
Yok.
Söyle de gelsin.
Gülecek, gülerler bana.
Yok ya.
2500 TL verdim buna.
İyi almışsın.
Ya. Buna 2500, buna 2500, bunlara biner TL verdim. Bin bu, bin bu.
Evet. Biliyorum işte. Biliyorum pahalı olduğunu. Herkes bilir. Bundan bana vermişsin olmuş.
Evet, Benim gözdem o.
Çok güzel oldu. Evet. Geçen sene. Geçen sene bana verdiklerini maalesef. Ama 3-4 tane kaldı.
Bunlar hep yavru.
Ay,
Özel türler de var içinde. Bunları İstanbul'dan arkadaşım verdi.
Sağ olsunlar.
Buradan da ona sevgilerimi gönderiyorum.
İsmi nedir kız?
Ayperciğim.
Belki de o da bakar buraya.
Bilmiyorum.
Sağ olsun. Evet, şimdi burayı çekelim.
Bunlar benim üretimime aldıklarım. Bunları ben hep kendim ürettim. Onları bunları.
Arkadaşlar bazen soruyorsunuz ya Zekiye abla ne zaman satış yapacak?
Bunlar Evet, bunlar yeni gelenler. Daha kendini toparlamaya çalışanlar. Bunlar Samsun'dan geldi.
Allah'ım kızlar buna bakın.
Evet, çok güzel o.
Çok tatlıdı. Niye ben beyaktan fotoğraf çekmiyorum ki?
Bunlar Red Lantem.
He, farklıdır.
Şeyden aldım onları.
Lucy'lere benziyor ama öyle değil.
Değil, şey değil.
Aynen.
Letizalara da benziyor ama değil.
İşte Letizia'ya ben diyecektim.
Değil.
Bunlar da Zekiye abla he aynen.
Bunlar işte evet. Attığım üretime gelecek, üreyecek bilmiyorum. Bak sök atmış şuradan,
Zamanla inşallah he. Böyle yavaş yavaş yakından çekirəm ki hepimiz rahat rahat bakalım. Seve seve bakalım.
Bunu aldıydım. Red Lantem olarak Nurhan Hanım'dan aldım bunu da.
Aha.
Kestim. Ya bebeklerin işte yavrularını vermeye başladı altlarından.
Evet başlamış bayağı maşallah. İyi yapmışsın.
Evet. Bunları Alcen Sukulent'ten aldım. Bunu, bunu. Sonra bu Dilvareti bebeklerine
Güzel de sağlam da gelmiş.
Yani
Evet.
hatta bayağı kargoda bekledi ama.
Ama yine de iyi gelmiş.
Öyle. Evet.
Demek ki iyi çiçek satıyorlar. Yani sağlam satıyorlar. Bundan ben de sipariş verdim.
Yok.
He.
Onlar Samsun'dan geldi.
<laughs> Duyuyorsunuz değil mi kızlar?
Ya.
Duyun duyun.
O aşağıdakiler hep üretimi aldıklarım benim.
Aşağıdakilerin arkadaşlar üretimi almış.
Şunlar hep Evet.
Zekiye abla.
Onlar da.
Bakın. Üretimi aldıklardı Zekiye ablanın. O da kaktüsleri. Bu taraftan da çekerim. İndi ben buranın daha küçük yakından çekim.
Çok tatlısınız kızlar. Zekiye abla, ben de şey bulamadım. Hep Bangkoklu.
Bangkoklu gitti benim hiç öyle kalmadı.
He. Varım mıydı senin?
Vardı, öldü. Şey aldım işte şimdi. Bangkoklu değil de ismini hatırlayamadım.
Çok tatlısınız kızlar.
Onlar da çok güzel.
Evet, bundan bana de arkadaş getirmişti küçük.
Evet.
Çok da güzel tuttu ha.
Çok seviyorum onları da.
Yaprağından da kızlardır Zekiye abla.
Bak bu da bebişli şey.
He.
Çok var.
Ay, ismi neydi onun?
Aeonium Lilipet.
He.
Lilipet.
Evet. Aklımda kalmasa da ama hatırlıyorum <laughs> isimlerini.
Hmm.
Meryem dur anam. Yavaş yavaş ol. Biz paramızı, servetimizi her şeye çiçeğe yatırırız.
Şunları şunları çek. Şuradakileri çektin mi? Bu ikinci kattakileri.
Bunları çekmedim. Oraları çektim he. Evet. Ay buna bakın çiçi biçi. Aman Allah'ım.
Yaptılar.
Mor sevmem.
Zekiye abla ne zaman biz taraflara geleceksin?
Hı?
Ne zaman biz taraflara geleceksin?
Bilmiyorum annem yarın belki şey yaparsam gidebiliriz o taraflara bilmiyorum.
O zaman beklerim. Annen nasıl? Hiç anneni sormadım kız.
Bekle. Annem tamam tamamdır annem bak buna.
Şükür, çok şükür. İyi olsun hep. Allah'ım. Ehe, daha böyle güzel görükür. Çok güzel maşallah. Bunun bebişlerine bakın. Galiba biraz önce çekmiştim. Sevil.
Hmm. Bu da variegata şey.
He, tesbih çiçeği.
Variegatası. Hı hı.
Evet.
Bunlar Nurhan Hanım'dan gelme.
Çok güzel. Yanağı kırmızı kız.
Evet.
Kızlar iyi. Rahat bakın kızlar. Ama mesela şeydi, yorumlara da yazın lütfen. Başka arkadaşlara da ulaşsın. Yorum yazmayı unutmayın. <laughs>
Ben çok seviyorum o türleri ya.
Yanağı kızaran türler.
Gerçi her türleri seviyorum. Benim için kötü çiçek yok.
Evet.
Hepsi güzel.
Yok, yoktur.
Hepsi güzel.
Yanağı kızardı. Yok, ümumiyyətlə hepsi güzeldi.
Bak bunu da kestim. Köklensin, kök versin diye.
Köklenecek.
Başladı. Bak köklenecek bu.
He, köklenecek. Biraz zaman gerek.
Suyon free.
Şimdi o bir tarafları çekeyim Zekiye abla. Maşallah. Bakın bu yeşil olan, bu kırmızı olan.
Öyle.
Ben lilipetleri de çok seviyorum.
Lilipet hangisiydi? Heh. Evet.
Çok güzel, çok seviyorum onları. Gerçi Aeonium'dan hepsini çok seviyorum. Bak bu da lilipet, baksana ne kadar güzel duruyor.
Evet, çok güzeldi. Çok zarafetlidir.
Evet, çok güzel duruyor.
Bunu çıkardak abla, elimde alım çekim. Kızlar görsün. Ay maşallah. Sanki bu biraz güneş az mı görmüş he Zeki abla?
Güneşi az gördü diye bu yeni geldi ve bak şunlar şey yapmış. Yeni işte kendine, evet, kendine gelmeye çalışıyor.
Yeni gelmiş. Tamam o zaman. İnşallah daha yakın zamanda toparlanır.
Toparlar herhalde.
Bu ne Zeki abla?
O da, onun ismini hiç bilmiyorum ama o çoktan beri bende.
Nasıl bir şeydi? Ağaç mıydı yoksa?
Ağaç değil, böyle bu türde büyüyen bir şey. İsmini de bilmiyorum. Çok sarı sarı çiçeği açıyor.
Çiçek taşımır değil mi? Küçük küçük.
Hı, küçük küçük.
He, anladım nasıl bir şey.
Evet.
Evet. Bakın arkadaşlar. Küçücük kızlar. Bu da Atatürk çiçeği. Yəqin ki suya koymuşsun köklensin. He Zeki abla?
Kırıldı. Ben de koydum suya. Ölmedi.
Yok, ölmez.
Köklenirse ekerim.
Köklenir. Ölmez ölmez.
Bak bu düştü. 3 tane rozeti vardı.
Aha.
Kedi düşürdü. Rozetlerin biri bu, biri bu. Birini de bir arkadaş aldı.
Çok güzel.
Ben bir 15 dakika gidiyorum şeye. Hadi
Zeki abla bana.
Orada bütün kuşubentleri alacağım.
Tamam.
Yarın başlarım belki.
Kızlar çok güzeldi.
Bak bebesini.
Onun bunların bebesi diye. Rengi farklı da ona göre hiç benzetmedim.
Hepsi farklı. Hepsi farklı.
He.
Yo, o bunun bebesi değil zaten.
He, deyirəm də. Ay Allah'ım.
Şunlara bayılıyorum bak.
<laughs> Kız sen çok güzelsin.
Bebeklerine.
Maşallah. Evet, bu bizim çocuklarımızdı bunlar bizim. Biz bunları seviyoruz.
Çok seviyorum onları.
Evet.
Allah'ım diyeyim. Nazar değmez.
Amin inşallah. Kızlar lütfen bir maşallah diye yazın. Maşallah yazın. Kızlar iyi buldum.
Evet.
Ölmez inşallah hiçbiri.
Bir maşallah yazın. Yorumlara hepiniz birer maşallah yazın lütfen.
Evet.
Ya da ki göz muncuğu bırakın bir tane. Çünkü bu kadar kadıncağız elleşiyor.
Neyse. Bebişlerini gördün mü?
Bunlar bir de bol yavrulu olurlar bu türler.
Bu yeni verdi bu yavrusunu. Allah'ım seni severim ben ya.
Ama <laughs> duyursunuz değil mi? <laughs> Zeki abla da seviyor benim gibi.
Seviyorum evet.
<laughs> Tek değilim demek.
Bak bu da vermiş, bak bak bak. Aman tatlıma benim.
Hani he.
Bebişini gördün.
Görsünüz kızlar. Tek sevmiyorum.
Nasıl seviyorlar. Nasıl seviyoruz.
Bana deyirlər ki senin çiçek sevmeni çok beğeniyoruz.
Ha, biz işte biz öyleyiz.
Aynen. Ona göre deyirəm ki görün məndən əlavə də sevənlər var.
Bak bu da yavru vermiş.
Maşallah. Elimi alıp.
Abla. Bak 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 bak.
Bakın hangisi? Aman Allah'ım. Dur kız iyi yazsın he.
Bak.
<laughs>
Bu İstanbul'dan geldi. Aysel'ciğimden geldi o.
Aysel Hanım'dan. Ayası Instagram kanalında olan Aysel.
Evet. Ay, yok o değil. Bir tane var İstanbul'dan, bir tane daha var. Liya çiçek.
He. Bunu biraz
Nurhan Hanım'dan aldım. Gülay Hanım'dan aldım.
bayağı almıştı.
Evet.
Yok şeydi. Zekiye abla hep alıyor hanımlar. Hep ne zaman gelsem kargom gelir. Ne zaman konuşsam kargom gelir.
Zaten canlı yayınlara girenler bilir, görür, ismimi görmüştür.
Evet, muhakkak. Hep canlı yayımı takip edenler seni tanır kesinlikle. Çünkü yazırlardı hem de. Kızlar görüyorsunuz değil mi?
İşte oradan görsünler ben ne kadar meraklıyım, ne kadar her hatta bu tarafa kargo direkt geleceğini bilsem daha çok alırım ama bunlar senden.
Yok maalesef.
Bunlar senden.
Bunlar ne ki böyle?
Bilmiyorum senden mi aldım?
Hiç hatırlamıyorum.
Yani hatırlamıyorum.
Yok. Zekiye abla gel bu taraflarda çekek. Evet. Güle güle büyüt Zekiye abla.
Ama diye.
Bunları şeyin hayrını gör. Neyin? Sera'nın.
Evet.
Daha güzel günlerde inşallah. Bu nasıl bir tür?
Bin bir surat galiba o. Açacak şeyle şundan.
Farklı bir şey.
Bak.
Bu da begonoville. Farklı türdü. Onun üstü mü dökülmüş, ne olmuş?
İşte onun da üstü yavru veriyor bak.
Sıcaklar.
Yo yo yavru veriyor bak.
He.
O da aynı şekilde o ortadan yavru verecek.
He, anladım.
Bak bu da altından çıkartmış şeylerini.
Kıza bakın. Bakın kızlar. Bakın.
Kıyamadım sökmeye.
Altına bakın. Aslında ayırsan baya bir yavru var ha.
Evet ayıracağım ama altından kıyamadım işte.
Kız yok, sök. Çünkü bayağı incelmişler. Su isteyirler.
Evet su istiyorlar.
He.
Bak ondan gene var. Bunu çok seviyorum ben ya.
Allah. Çok nazlı bir kızdı. Buna bak. Bundan senden almıştım ya.
Evet.
Çok da güzel oldu.
Oldu mu iyi?
Oldu oldu.
Çok seviyorum ben bu türleri.
Kendim aldığım olmadı. Sen verdiğin oldu. Burada bir şey görmüştüm. He bunu. Bu da farklı bir türdü.
Evet. Çok güzel.
Evet, farklı bir şeydi o da. Maşallah.
Hepsi güzel bizim için.
Tabii ki.
Hava.
Vallahi bizim için kötü yoktu.
Evet. Bizim için kötü yok.
Buna bakın kızlar. Benimki de böyle olur. Az kalıp. Maşallah. Petunyaları çok güzel renkleri var. Ben gelende açık idi. Şimdi yavaş yavaş. Bu muz ağacı mı? Zekiye abla. Yok.
Yok.
Starliça.
Evet.
Ama şu yavru yapamam.
Gelsin bunu da çekeyim aşkım. Elini çek anam.
Bunu
Geçen sene biz aldıklarımız bunlardan idi. Köpek yemese indi Zekiye abla bunların birini bize verdi.
biraz daha küçüktü.
Biz birini götüreceğiz.
Biraz küçüktü arkadaşlar.
İndi buralarda çekelim. Dur bunu da çekeyim.
Bay bay.
Onu daha yeni yapıyorum. O da Türkiye'den gelenlerden.
İyi yapıyorsun.
Şunu çok seviyorum.
Çok güzeldi.
Evet.
Bonsai olmuş.
Evet.
Onda baya bir yılların emeği var onda.
Aynen öyle.
Bakan da bilinir zaten.
Anne senin şu Ayşe'nin sende bir sürü senin şundan bir sürü yeklerden vardı.
Starliça bu da. Allah'ım çok güzel. Var idi. Hepsi sıcaklarda gitti aşkım.
Evet. Bir sürü beyazı vardı, kırmızısı vardı, pembesi vardı, sarısı vardı, beyazı vardı.
Evet maalesef.
Tüm rengi vardı ondan senin.
Evet annem. Ama yapacak bir şey yok.
Çürüdü.
Bakın kızlar. Maşallah. Zekiye abla maşallah sabırlıdır. Yavaş yavaş da çekirəm. Görüyor musunuz?
Senin gibi çürüdü.
Atatürk çiçeği kızlar.
Hani bakayım.
Bizim burada yere ekilir bu Atatürk çiçeği. He. Çok da güzel olur yerde.
Bir de kırmızı.
Zekiye abla yere de bir denesen.
Deneyeceğim de bahçeyi düzenlemeden nereye ekeceğim daha peyzajını yapmadık ki her taraf her taraftan.
He. Yani
Yoksa yere ekeceğim çiçeklerim var.
değil mi?
Hı.
Muhakkak ondan bir yere dene.
Bunlar zavallılarım gümrükte 15-20 gün kaldılar.
Hii, ne kadar çok kalmışlar.
Evet ya.
Gelen olmur. Sen nasıl bulursan ki onlar şeydi.
Ha.
Öyle yollayanlar var mı?
Ha işte şeyden hayır alıyoruz gümrüğe takıldı.
Yok, ben o konu o anlamda demirəm.
Hı.
Birine mi deyirsən getirir yoksa nasıl?
He.
Kargo olarak gönderirler.
Kendi adresimi verdim. Kargoyla geldi.
Hə.
Ama gümrükte bayağı bir 20 gün kaldı herhalde.
Bayağı kalmış.
Bu da bak çiçek açıyormuş gördün mü?
Evet. Kıbrıs'ın vazgeçilmezi.
Evet.
Çünkü sıcakları sevirler arkadaşlar. Sıcakları sevmeyen de sevirler diye ölmürler.
Evet.
Hemen hemen ölmürler. Ona göre Kıbrıs'ın gözdesidir, vazgeçilmezidir. Bu da benim eşim. Oturup sabırla bekliyor.
Eşlerimiz sabrediyor ne yapsınlar?
Sağ ol. Bilirler ki biz bunlarla mutlu oluyoruz.
Evet.
<laughs> Kız mecburdular ona göre. Allah'ım.
Söylenseler de laf söyleseler de
Ben sanki sabırım beklemiyorum.
Sağ olsunlar, sabrediyorlar he.
sağ olsunlar evet.
Bize yardımcı olurlar. Vallahi çok olurlar.
Benimki oluyor.
Yok, eşim benimki de olur. Çok şükür. Yani zahmetin şeyleyemem, gözaltı edemem zahmetini. Oranı da gelip çekeceğim.
Bu taraflara gitme, o taraflarda çok bir şey yok zaten.
Bir şey değil.
Şuradan.
Bakın arkadaşlar.
Ama lütfen arkadaşlarına söyle çok dağınık bahçem. Şey yapmasınlar.
Allah'ım. Kız daha sen...
Ne biçim bahçe bu demesinler çünkü toparlamaya çalışıyorum.
Aman düşmüştüm. İyi kurtuldum. Ya Zekiye abla kimse ona umursamaz. He ben bu geçen sene bunu diyerdim Zekiye abla.
Evet.
Bu bir bayağı farklı bir tür. Kızlar bakın bunlardan görmüşsünüz siz bilmiyorum. Bu da şeydi. Ne türüydü?
Aeonium. Aeonium ama ne olduğunu hangi adını bilmiyorum.
He aynen.
Ankara'dan almıştım bunu.
Çok farklı türdü.
Evet.
Hakikaten de güzel bir türdü.
Hı hı.
Yani satsan satılacak bir türdü. Bu da gene para ağacı kızlar.
Evet.
Maşallah burada da yılların zahmeti var. Bakın bonsai olmuş.
Boyum kadar olmuş baksana. Çekme beni yavrum.
<laughs> Seni çekeceğim gizlince. <laughs> Yok kız şaka yapıyorum. Çekmem. Bakın buna.
Sanki senden mi aldım ben onu ya? Birisinden aldım ama o Agovides şunları.
Ne? Yok bunu... Yok bende yoktu ondan.
Ben kimden aldım onu? Birisi verdi bana ama.
Buranı da çekek.
Bunlar hep işte sera bittikten sonra seraya geçmeyi bekleyen çiçeklerim.
Yavaş yavaş. Birden olmur. Çünkü senin de çiçeğin çok ya. Ona göre hepsi birden olmayacak.
Hiçbirini de atmaya kıyamıyorum.
Zaman gerekti biraz.
Hepsini işte düzenleyeceğim, oraya geçireceğim. Ona göre bahçe peyzajımı yapacağım ama
Atmak olar mı bunlar kız? Atmak olmaz. Ay bu da çok güzeldi Zekiye abla.
evet,
Kök salmışmış. Gerek kopa çıkarmayaydım.
altına işte hep bunlar bakım istiyorlar.
Zaman bir şey değil. Yavaş yavaş yaparsın. Ha, 20 dakika oldu. 20 dakika bittiyse başka bir çekim.